Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan Tavuk Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Ara ara videolar çektim. Bunların hepsini birleştirdim. Bahçemdeki tavukları, geçileri hepsini göstereceğim sizlere. Yeni çıkan civcivlerimizi göstereceğim. Ölenleri, kalanları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Lafı uzatmıyoruz. Direkt videoya geçiyoruz. Koçumuza da yemini verdik arkadaşlar. O da böyle burada yemini yiyor. Bayağı büyüdü koçumuz. Çorapsız. Şöyle uzun kuyruk. Şurada keçilerimiz var. Keçilerimiz de tavuklarla beraber saman yiyor arkadaşlar. Yavrumuz da büyüdü. Güzel. Burada da bir tane keçimiz var. Bella, sessiz ol bakayım. Bu tavuğumuz da çok güzel bir tavuk arkadaşlar. Hayvanları görüyorsunuz. Kardeş kardeş geçinip gidiyorlar. Köpeğinden tut, keçisinden tavuğuna varana kadar. Böyle arkadaşlar. Ama maalesef insanlar böyle değil. Kümesimize girelim. Burada kimler varmış? Gurkumuz buradaydı. Bildiğiniz üzere gurkumuzu dışarıya çıkarttık. Bu celsinimiz de büyüyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sizlere bıldırcınlarımızı gösterelim. Tavuklarımız tünemiş. Bıldırcınların kafesinin üstüne tünemişler tavuklar. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlardalar. Biri burada, biri burada. Başka var mı? Biri de şurada arkadaşlar bak. Bakın biri de şurada. Bıldırcınlarımız gayet huzurlular, mutlular. Sularını her gün tazeliyoruz. Yem olarak buğday ve mısır veriyoruz. Arkadaşlar sizler de bıldırcın beslemek istiyorsanız böyle bir kafes yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kafes yapabilirsiniz arkadaşlar. İçine rahat seksen doksan tane bıldırcın koyabilirsiniz. O daha deminki gösterdiğim kümesteki cücüklerimiz. Cücüklerimiz ve annesi. Artık dışarıdalar. Havalar ısındı. Kel horozumuz.
Burada kim varmış? Burada da keltoş tavuğumuz var. Bunlar dört bacı arkadaşlar. Doğal besliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklılar. Sularını içiyorlar. Burada da annesiyle beraber civcivlerimiz büyüyor. Burada da bir adet Hint horozumuz var. Bunlar buradaki cücükler arkadaşlar. Hepsi kendi mahsulümüz. Yani hepsi buradaki tavukların, horozların yumurtasından olma. Şöyle göstereyim size. Eğer sahiplenmek isterseniz bunlardan sahiplendirebilirim arkadaşlar. Hakkını verene. Hepsi köy civcividir. Karışık tavuklardan olma civcivlerdir. Şöyle gördüğünüz üzere hepsi birbirinden güzel. Rengarenk civcivlerimiz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Tepelisi var, keli var, hinti var. Karışık arkadaşlar. Yani bütün cins tavukların birleşmesinden olan civcivlerimiz burada. Civcivlerimize mısırla buğday veriyoruz. Bıldırcınlarımıza verdiğimiz gibi. Şöyle yakından da çekeyim. Mesela bu tepeli arkadaşlar, bu civciv. Burada da ispeç burkumuz yatıyor. Burada yemlerimiz var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karışık yem. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Şurada kirecimiz var. Tavuklarımızın altına kireç döküyoruz. Yazları bit düşmesin, pire düşmesin diye. Bu da burk tavuğumuz. Bunun altında yumurta yok.
Ne oldu? Anneni mi arıyorsun? Görmüş olduğunuz gibi rengarenk tavuklarımız. Bunun eşi öldü. Kahverengi bir eşi vardı bunun. Paçalı. O öldü. Kendi üretimimiz. yüzde yüz yerli ve milli malımız. Bu grupların altındakilerin hepsi bir emek arkadaşlar. Burada da kel civcivlerimiz var. Görüyorsunuz. Civcivleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şu kadarcık civcivler buradan annelerinin yanına kadar çıkıyorlar. Bakın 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 bakın. Görüyorsunuz hepsi uçuyor annesinin yanına. Koyunlarımız buradalar. Bunları kurbanda keseceğiz. Üç tane koyunumuz var. Koyun aldık.
Bunun cinsi kangal. Bunların ikisi sarıbaş arkadaşlar. Kızım. Sinirlenme. Kızım. Vurucu mu? Vur hadi. Vur. Vur. Yavaş vur. Canımı acıtıyorsun. Kızım yavaş, canımı acıtıyorsun. Canımı acıtıyorsun. Bak her yerim delik deşik ettin kızım. Bu kızım vurma kız, vurma. Burada civcivlerimiz var. Yeni çıkan civcivlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi anneleri çok şey. Kendimi tehlikeye atıyorum. Bu çok acayip vuruyor arkadaşlar. Ondan dolayı maşallah. Şunun rengine bakın arkadaşlar. Paçalı. Aynı annesi gibi. Bunlar da iki haftalık. Kızım. Bekle. Belloşum. Uyuyor mu?
Bunun yavrusu arkadaşlar. Kızım, uyuyor musun? Şunun yattığı yere bakın arkadaşlar. Poyraz da yemini yemiş. Karınları tok. Annelerinin altından keyifleri yerinde. Burada da köy civcivlerimiz var arkadaşlar. Bunlar çıkalı iki üç gün oldular. Şöyle göstereyim sizlere. Anası civcivlerimiz böyle. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bunların hepsini bu görmüş olduğunuz tavuk çıkarttı arkadaşlar. Burada şimdi annesi yanına çağırıyor civcivleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane civcivimiz var burada arkadaşlar. Hepsi kendi tavuklarımızın yumurtasındandır. Şunların tatlılığına bakın ya. Burada da arkadaşlar bu civcivlerimiz bir aylık oldular. Burada Ataks var, köy civcivi var, karışık civcivler. Şöyle. Bunlar bir aylık oldular arkadaşlar. Astrolog civcivi de var içerisinde. Hepsi bize bakıyorlar. Hop. Burada on tane civcivimiz var. Bunların hepsi bir aylık arkadaşlar.